Bir terapist kendi depresyonunu nasıl yaşar? Ya da en büyük hayaline kavuştuktan sonra her şeyini kaybedip dibi görürsen oradan nasıl çıkarsın? Ve ruhsal iyileşme diye bir şey var mı gerçekten? Hazırsan hepsini anlatacağım. Bu arada ben Eso, mesleğini bırakmak üzere olan bir terapistim. Eğer konu ilgini çekiyorsa sebebini kanalda anlatıyorum. Bir göz atabilirsin. Herkese yeniden merhaba. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Umarım her şey yolundadır ve umarım iyisinizdir. Bölüme geçmeden önce bir önceki bölümden sonra bana yazan, duygularını, düşüncelerini paylaşan herkese çok teşekkür ederim. Bölümlerden sonra mesaj almazdım normalde ama bir önceki bölümle beraber gördüm ki artık daha kuvvetli bir bağ oluşmuş aramızda. Evet, anlattıklarım 2023 senesine ait ama bunu bilip de yanındayım yazan, destek mesajları atan, kendini bana yakın gören, hikayemde ortak hisler bulan ya da sadece merak edip yazmak istedim diyen herkese çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Bir önceki bölümü bitirirken, ölümü ertelerken neler yaptığımdan bahsedeceğimi söylemiştim. Şimdi ölümü ertelemek deyince sanki böyle çok sağlıklı bir şeyler yapmak, kendime bakmak ve pozitif duygularla bunu gerçekleştirmek gibi algılanıyor olabilir. Bu arada öylesi de var. Hatta bu aralar popüler longevity diye bahsediyorlar. Belki duymuşsunuzdur. Uzun yaşam, sağlıklı yaşam, sağlıklı yaş almak gibi falan da bahsediyor olabilirler. Ancak benim yaşadığım durum pek öyle değildi. Çünkü bildiğiniz üzere depresyondaydım ve artık plan yapmaya başlamıştım. Ama gitmeden önce son günlerimi güzel geçirmek bahanesiyle yaptığım şeylerle ölüm planlarımı da ertelemeye başlamıştım. Benimkisi daha çok şöyleydi. Acılarımı duymamak için kendimi sürekli oyalamak, duygularımın yerine uykusuzluğu ya da çok uykuyu koymak, umutlarımın yerine Netflix'te takılmak, yaşam isteği yerine alışveriş ya da alkol koymak gibi şeylerdi. Buna psikolojide kaçınma deniyor ama ben ölümü erteleme stratejilerim diyorum. Depresyonda olduğum o dönem beni hayatta tutan şeylerden birisi kaçınmaktı. Şimdi normal tanımda kaçınma bir baş etme stratejisi ve şöyle özetleyebileceğimiz bir kavram. Bir duyguyu iyileştirmek yerine ondan saklanmak. Yani cayır cayır yanan acıyı söndürmek yerine arkanı dönmek gibi bir şey. Nasıl olduğunu hayal etmenizi istiyorum biraz. Mesela duygular gelip kapıyı çalıyor tık tık tık. Hey, konuşmamız lazım diyorlar. Siz de diyorsunuz ki aa ama saat 3 olmuş ya, çok geç, yarın konuşalım, şimdi uyumam lazım falan diyorsunuz. Tamam diyor, bir şekilde gidiyor duygular ama sonra siz Netflix açıyorsunuz. <laughs> Yani kaçınma sistemi şöyle çalışıyor. Acıyı duymamak için beyni başka bir yere gezintiye yolluyorsun ama kendini de içeriye kilitliyorsun. Sen içeride takılırken de tüm o duygular, mutsuzluk falan gibi duygular dışarıda bekliyorlar. Tam kapının önünde bekliyorlar ve onlar kapının önünde uyumuyor arkadaşlar. Sabaha kadar nöbet tutuyorlar.
<laughs> O yüzden kaçınma insanı bir süre hayatta tutuyor, evet, ama hayata katmıyor. Kafanın içinde kilitli kalıyorsun. Bunu bu şekilde daha iyi anlattığımı düşünüyorum. Kaçınma aslında beynimizin iyi niyetli bir çabası. Yani kötü bir şey de değil, seni koruyayım diyor ama yanlış şeyden koruyor. Çünkü seni duygularından koruyor, kendi içinden koruyor. O yüzden de sonuçlar ne oluyor? Duyguların iyileşmiyor. Sadece daha karanlık bir köşeye taşınmaya başlıyor. Ama o taşınma bile size sanki her şey yolundaymış gibi hissettiriyor. Yalan yok. Gerçekten sanki bir süre nefes almışsınız gibi, iyileşmişsiniz gibi hissettiriyor. Ama işte benim durumumda bütün bunları bilmeden ölümü ertelerken aslında iyileşmeyi de erteliyordum. Yani burada anlatmaya çalıştığım şey şu: kaçınmak ölmemek için iyi bir yöntem olabilir ama yaşamak için asla iyi bir yöntem değil. Peki kaçtığım duygular hangileriydi? Yüzleşmek istemediğim duygular hangileriydi? Mesela çaresizlik hissediyordum. Zaten ailemi hayatımdan çıkarmıştım ve onlarla ilgili ne yaparsam yapayım düzelmeyecekler diye düşünüyordum. Beni olduğum gibi kabul etmeyecekler, beni ben olduğum için sevmeyecekler. Hep koşulları olacaktı. Hayatım boyunca ailem benden onların istediklerini yapmamı beklemişti ve çoğunu da yapmıştım da ama artık yapmayacağım dediğim bir noktaya gelmiştik ve o noktada artık hayatımda değillerdi ve maalesef değişmeyeceklerdi. Bu duygu çok ağırdır. İnsanın tüm motivasyonunu söndürür. Çünkü aile belki her şeyimiz olmasa bile aslında birçok şeyimiz arkadaşlar. Maalesef biz bunu bazen gözden kaçırabiliyoruz. Sonrasında suçluluk hissediyordum. Benim yüzümden böyle oldu diyordum çoğunlukla. Ben kendi yoluma gitmeyi seçtim. Ben özgür olmayı seçtim. Ben artık yeter demeyi seçtim. Alttan almadım onları ve alttan alabilirdim. Çünkü onlar cahildi ve ben bu cahilliğe katlanamadım. Ve kendi kendime şunu söylüyordum. Onların cahil olduğunu biliyordun, alttan alabilirdin diyordum. Bir de bonus, iyileşememekten korkuyordum ve çevreme yük olmaktan suçluluk duyma durumu da vardı. Kimseye yük olmak istemiyordum. O yüzden de kimseye anlatamıyordum. Şu an bu podcast'i dinleyen çevremden 3 kişi var. Üçü de anlattıklarımı ilk kez buradan dinliyorlar. En yakınlarım, en sevdiklerim ama bilmiyorlardı çünkü söylemiyordum. Çünkü utanç duyuyordum. Ben böyle hissetmemeliyim diyordum kendime. Çünkü aralarındaki en güçlü bendim gerçekten. Kaldırdığım yükleri hayretle karşılıyordu her seferinde çevremdekiler ve en sevdiklerim, en yakın olduğum arkadaşlarım duygularımı bu kadar derinden yaşadığımı duysa beni yalancı olmakla suçlar diye korkuyordum. Herkes beni güçlü görüyordu çünkü ve güçlü ol beklentisi vardı gözlerinde. Tabii bu beklenti de beni çok yalnızlaştırdı. Hiçbirine kızmıyorum, hiç kimseye sitem etmiyorum. Çünkü anlatmayan bendim ama kendimi de çok yalnız hissediyordum. Ben terapistim, benim işim anlamaktı zaten ama kimse beni benim onların anladığım gibi anlayamazdı. Psikolog olan arkadaşlarım da vardı aralarında ama anlatmak istemiyordum. Ne değişecek ki diye düşünüyordum. Yük olurdum, güçsüz hissederdim, ne gerek vardı, onlarla son günlerimi güzel geçirmeliydim falan gibi düşünceler geçiyordu aklımdan. Bu arada aklınızdan kızım terapistine de mi anlatmıyordun diye geçiriyor olabilirsiniz. Kendi terapi sürecimi burada çok anlatmamaya karar vermiştim ben zaten. Çünkü bence orası bana özgü kalmalı ki ben zaten birçok şeyi anlatıyorum. Hatta bazen ufak ufak da bahsediyorum ama Ayrıntıya girmek istemiyorum kendi terapi sürecimle ilgili. O da bana kalsın <laughs> diye düşünüyorum. Bence siz de bunu anlayışla karşılayacaksınızdır diye düşünüyorum. Yani sonuç olarak yalnız hissediyordum kendimi. Kimse anlamıyor beni klişesi işte tam olarak. Anlatmazsan anlamazlar bebeğim. Anlatmazsan anlamazlar ama gel gör ki bunu kendime söyleyemiyordum. Ama maalesef o yalnızlık duygusu o kadar keskin bir duygu ki insanlar ondan kaçmak için her şeyi yapar. Benim yaptığım gibi. Tabii o histen ne kadar kaçmaya çalışırsan çalış belki bir yerde kaçıyormuşsun gibi olabilir ama kaçamadığın bir duygu var. O da değersizlik duygusu. Değersizlik hissinden kaçamıyorsun ve günün sonunda yaşamak için bir nedenim yok diyorsun. Bu tehlikeli bir düşünce ve ölüm düşüncesinin de en sağlam yakıtı aslında. Kaçınma stratejisi işte böyle tüm duygularımın üstünü örtüyordu. Bir de şimdi baktığım yerden görüyorum ki o dönemde ben ölüm düşüncesini çözmeye çalışmıyordum. Sadece uzağa itiyordum. Bu çok önemli bir ayrım çünkü eğer gerçekten ölmek isteseydim ertelemek için bahane aramazdım. Ölürdüm. Ama ben ölmek istemiyordum. Bunu o zamanlar fark etmesem de içim biliyordu. İçiniz her zaman doğruyu bilir arkadaşlar. Bunu unutmayın lütfen. Ben sadece o şekilde hissetmek istemiyordum. O dönemki duyguları hissetmek istemiyordum. Bana sadece yaşadığım bu hayat dayanılmaz geliyordu. Yoksa ben hayatın kendisini seviyordum ve ben o yaşadığım hayatı yaşamak istemiyordum. O kadar. Aslında benim hayatta kalma sebebim tek başına da kaçınma mekanizması değil. Bence çok daha önemli bir şey daha var. O da yaşamaya tutunma içgüdüsü. Buna bazı psikologlar şöyle diyor. Ambivalanslı yaşam motivasyonu. Yani çifte değerlilik, sevgi ve nefret gibi zıt duyguların aynı anda aynı nesneye karşı hissedilmesi durumudur. Freud bu durumu biri diğerini örtene dek zıt duygular barışçıl bir biçimde yan yana dururlar biçiminde tanımlamıştır. Ambivalans kelimesi Latince ambi yani iki ve valentia yani güç kelimelerinin birleşiminden gelir ve kelime anlamıyla iki karşıt gücün varlığı demektir. Psikoloji literatüründe ise ambivalans, <laughs> konuşamıyorum. Psikoloji literatüründe ise ambivalans bir kişi, durum, olay ya da karar karşısında aynı anda iki zıt duygu, düşünce ya da tutum hissetme durumunu ifade ediyor. Bu duygular genellikle birbirine karşıt hislerdir. Örneğin sevgi ve nefret gibi, heyecan ve korku gibi ya da atıyorum işte umut ve endişe gibi duygular. Bendeki de yaşamak ve ölmek gibi çok sağlam iki duygunun çelişmesiydi. Ambivalans özellikle karmaşık ve çelişkili durumlarla karşı karşıya kaldığımızda ortaya çıkar ve genellikle karar verme sürecimizi zorlaştırır. Aynı anda iki zıt duyguyu hissetmek kişiyi hem zihinsel hem de duygusal olarak yorabilir. Benim de gerçekten o dönemde ne kadar yorgun olduğumu tahmin bile edemezsiniz. Mesela ambivalans farklı şekillerde kendini gösterebilir. En yaygın türleri duygusal ambivalans, yani bir kişiye karşı aynı anda sevgi ve öfke hissetmek gibi şeyler ya da bilişsel O da aynı anda iki zıt düşünceye sahip olma durumudur. Mesela bir fırsatın hem büyük bir şans hem de büyük bir risk olduğunu düşünmek gibi ve tabii ki davranışsal ambivalans var. Bu da bir karar ya da eylem konusunda tereddüt yaşamaktır. Örneğin bir ilişkiyi bitirip bitirmemekle ilgili kararsız kalmak gibi durumlar bu kategoride yer alabilir. Tanıdık geldi mi anlattıklarım? Hı? Böyle bir gözünüz ısırdı mı bir yerlerden? Yaşadığım şey tam olarak ambivalanstı. Yaşama karşı duygusal, düşüncesel ve davranışsal olarak ikilik yaşıyordum. Hem ölmek hem de yaşamak istiyordum. Hem bırakmak hem de devam etmek istiyordum. Ambivalansların ortaya çıkmasının da bazı nedenleri var bu arada. Mesela insanın karmaşık doğası, değişen değerler ve inançlar, hayattaki belirsizlikler falan gibi şeyler ambivalansın ortaya çıkmasına neden oluyor. Diğer taraftan benim hikayeme baktığımızda da ben bunlara tam liste sahiptim. Yani depresyonla beraber gelen değerlerimin hepsinin yok olup gitmesi ki çok fazla değeri kaybettim hatırlarsanız ve üstüne her şey çok belirsizdi. Ne olacak hayatımda hiç bilmiyordum. Artık bir ailem yoktu, umudum da yoktu. Bir de o zamanlar seçimler vardı, hatırlıyorsunuzdur. 14 Mayıs seçimleri. Ne olacaktı ülkede? Hükümet değişecek miydi, değişmeyecek miydi? Her şey daha mı kötü olacaktı? Hiçbir şey belli değildi. Onun stresi de vardı üstümde. Ya da mesela ilişkim ne olacaktı? Güya ciddi ilişki diyorduk ama bu ilişki hiçbir yere gitmiyordu. Artık hem ailem yoktu. Yani ailesi olmayan bir insan evlenebilir miydi? Bilmiyorum. Bu mesela nasıl olacak? Geleneksel bir toplumda olduğumuzu düşünürsek ve ben ciddi bir adım atmak istesem beni <laughs> kendimden başka isteyecekleri kimse yoktu falan filan gibi böyle bir sürü kafamda soru işaretleri vardı ve işte yaşamla ölüm arasındaki ambivalanslı düşüncelerimin altı hep bunlarla doluydu. Ölmeye karar verdikten sonra o dönemde çok para harcamaya başlamıştım. Yani hem de gerekli gereksiz her şeye para harcıyordum. Yani o dönem harcadığım paranın acısını bir yıl falan çekmiş olabilirim. O kadar uzun sürdü ki o açıkları kapatmam. Aman canım ucunda ölüm mü var diyenler vardır ya hani o insanlar. Ben onlardan biriydim ve biliyor musunuz o cümleyi söyleyenler ucunda ölüm olsa nasıl her şeyi daha çok yapacaklarını bir bilseler gerçekten akılları şaşar. Çünkü ben de öyle olmuştu. Yani nasıl olsa öleceğiz lan deyip böyle her şeyi dibine kadar yaşamaya çalışıyordum. Mesela sabahlara kadar dizi izliyordum. Bir sezonu oturup tek seferde bitiriyordum mesela. Bulduğum her fırsatta da uyuyordum. Ertesi gün işe gitmeyeceğim günlerde litre litre alkol alıyordum. Sabahlara kadar dans ediyordum. Güneşin doğmaya başladığı sıralarda da o halde kendimi sokaklara atıp güneşin doğuşunu izlemeye falan gidiyordum. Böyle bazen hiç uyumuyordum, bazen de çok uyuyordum. Ya da mesela çağrıldığım tüm partilere gidiyordum. Ay, en sevdiğim kısmı da burası bu arada. Ankara'nın ev partileri meşhurdur arkadaşlar. Bir de hiç utanmadan bir sürü insanla tanışıyordum. <laughs> Yani bilmiyorum o insanları kullanmış oluyor muyum acaba, şu an bunu düşündüm ama yo, niye kullanmış olayım ki, sonuçta orada herkes birbiriyle tanışıyordu. Ben de doğal olarak bir sürü insanla tanışıyordum, konuşuyordum, zevklerini soruyordum. Ben de anlatıyordum falan, sanki bir önemi varmış gibi böyle kendi kendime konuşuyordum, şey yapıyordum yani vakit öldürüyordum. Mayıs ayında Ankara'da çok yağmur yağar. Gerçi Türkiye'nin birçok yerinde çok yağmur yağıyor ve ben normal şartlarda yağmurdan, ıslanmaktan falan nefret ederim. O zamanlar Mayıs ayındaydık işte. Böyle ben birkaç kez şemsiyemi almadan dışarı çıkmıştım yağmurda. Böyle donuma kadar ıslanarak yürüyüşler yapmıştım. Diyorum ya, ıslanmaktan nefret ederdim ama Ne önemi vardı ki artık böyle? Hiç umurumda değildi. Hasta falan oluyordum ama yine de hiç böyle umursamadan yine kaldığım yerden hayata devam ediyordum. Antidepresan kullanıyordum hatırlarsanız. Nisan'a kadar da kullanmaya devam etmiştim. Aslında bu bile ne kadar kararsız olduğumun bir göstergesi sayılabilir ama işte bazı şeyleri kafada bitirince ilaç kullanmak da bir yerde anlamını yitirmişti. Yani bunu söylemekten çok utanıyorum maalesef ama yine de söyleyeceğim. Ve lütfen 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 siz benim dediğimi yapın <laughs> ama yaptığımı sakın yapmayın. Çünkü ben o dönemde ilacı da bırakmıştım. Yani Nisan ayında bırakmıştım ilaç kullanmayı ve sonrasında ilaç kullanmamıştım. Tekrar söylüyorum, siz benim söylediğimi yapın, yaptığımı sakın ha sakın yapmayın. İlaçlarınızı bırakırken doktor kontrolünde olsun, öyle kafanıza göre pat diye bırakmayın. Yani böyle anlatınca hikaye pek de iyi bir yere gitmiyor gibi oldu ama hala burada olduğuma göre devamı var. Ama o dönemde hayatın belki de en tehlikeli eşiğine gelmiştim. Yani ben ailemi bile silmişim oğlum, hayattan vazgeçmişim, bunu mu yapamayacağım eşiği? <laughs> Gerçekten çok tehlikeli bir yer ve ben bu cümleyi çok sık kullanıyordum o zamanlar. Hatırlıyorum. Her şeyi kestirip atabileceğimi biliyordum. Yaşadığım her şeyi içimde kalmasın diye yaşıyordum ve gözümü bile kırpmadan insan harcıyordum. Ne önemi var ki? Ben ailemi bile silmişim falan kafasındaydım. Yani öyle hareket ediyordum artık ve bu bence hiç sağlıklı bir düşünce değil. Hiç sağlıklı bir yere gitmiyor sonu. Ölümü kafamın bir köşesine kazımıştım. Harekete geçmiyordum ama unutmuyordum da o düşünceyi. Ve ailemi hayatımdan sileli 3 ay olmuştu. Gerçekten o süre boyunca hiç görüşmemiştik. Görüşmeyi de düşünmüyordum yani çünkü bana saygı duymuyorlar, beni koşullu seviyorlar, beni olduğum gibi kabul etmiyorlar, sürekli alanımı işgal ediyorlar, beni dinlemiyorlar. Ne gerek vardı ki aileme falan diye düşünüyordum. Ama ailemi hayatımdan çıkardıktan sonra sıra gelecek görmediğim sevgilime gelmişti. Aslında ailemi hayatımdan çıkardığım dönemde ondan ayrılmayı kafama koymuştum ama öyle hepsini bir anda da yapamamıştım. Bazen insan aynı anda her şeyi yapamıyor. Sanırım seçim zamanıydı. Evet, seçimlerden sonraydı. Ona dedim ki ben artık bu ilişkiyi istemiyorum, yapamıyorum. Bu ilişkinin içerisinde bir gelecek görmüyorum. Böylece onu da hayatımdan çıkarmıştım. O dönemde her sabah 5'te uyanıyordum ve kendimce son günlerimi kayda alıyordum. Videolar falan çekiyordum. Sabah 5'te uyandığım videolar. İnsanlar bunu hayatı çok sevdiğim için yaptığımı sanıyordu. Çok garip gerçekten. Her sabahın köründe kuşlar çığlık çığlığa bağırırken ve güneş yavaş yavaş doğarken ben sokağı izleyip düşünüyordum. Ne olacaktı şimdi? Tabii ben de herkes gibiydim ve ne olacağını bilmiyordum. Bir sonraki bölümde sizlere 5 senelik ilişkiyi bitirmemi <laughs> ve ayrılık hikayemi anlatacağım. Ama bugünlük benden bu kadar olsun. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.